Oh be, artık kimseden gizlenmeden rahat rahat gidebiliriz odamıza.
Çok şükür. Salih Hoca arıyor. Hocam?
Elifciğim. Ya, İskender bugün biraz keyifsiz, okula gelmeyecek. Ben Rüya hocanızla konuştum, size de bir haber vereyim dedim.
Peki hocam, sağ olun.
Görüşürüz.
Nişantaşı olayına takıldı galiba.
Mektubu da takıldı bence.
Bir şey yapmamız gerekiyor.
Eğer mektubu Cihangir Hoca'nın yazdığını ispatlarsak morali düzelir. O kadar kolay sanki. Bir insanın zamanda yolculuk yaptığını nasıl anlayabiliriz ki?
Fotoğraflar. Eğer zaman yolcusuysanız burada bir geçmişiniz yoktur. Dolayısıyla fotoğraflar da.
Evet doğru. Ama Cihangir Hoca'nın fotoğraflarını nereden bulacağız ki? Sosyal medyası da yok.
Oh, afiyet olsun, yarasın.
Makbule teyzeciğim, sizin Cihangir hocamızdan başka çocuğunuz yok mu?
Yok yavrum, keşke olsaydı. Bunun için bile yıllarca uğraştım. Ne dualar ettim, ne adaklar adadım. Kurban olduğum Allah bir tanecik evlat nasip etti.
O da bu olmuş işte. Nasip.
Acaba Cihangir hocamız çocukken nasıldı? Ya ben çok merak ediyorum da.
Evet evet, ben de çok merak ediyorum. Keşke eski fotoğraflar olsaydı da biz de görebilseydik.
Evet ya keşke.
Aa, olmaz olur mu? Hem boy boy fotoğrafları var. Durun, getireyim. İşte Cihangir'imin gençlik fotoğrafları. Siz baka durun, ben de size kurabiye koyup getireyim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Resmen büyü bu.
<laughs> Yok abi ne büyüsü ya? Teknoloji bu, teknoloji.
Çok biliyor. Çok konuşma, işini yap.
Hı. Abi biz bunu niye yapıyoruz ya?
Anama hediye Cengiz. Anama hediye. Benim için de şöyle Venedik'te konser veriyorum. Yüz binler istiyor. Yanımda da Maria dans ediyor. Çiz.
Tamam abi.
Özledim be. Özledim.
Of, zaman yolcusu değilmiş. Öf ya. Bir an aksiyon olacak diye çok heyecanlanmıştım ha.
Ardacığım, bunu aksiyon olsun diye yapmıyoruz ki. İskender'in moralini düzeltecektik.